Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün on dört Eylül iki bin yirmi iki Çarşamba ve savaş yine bütün hızıyla devam ediyor. Ve bu savaştaki son gelişmelerden kısaca bahsedecek olursak bir taraftan Ukrayna'nın açıklamaları, yani Ukrayna yönet-, hükümetinin açıklamalarına göre Ukrayna sadece kuzeydoğudaki Harkov ilinde üç bin sekiz yüz kilometre karelik toprağı Ruslardan geri almayı başarmış durumda. Ayrıca Harkov ilinde yine üç yüz civarında köy ve kasaba Ruslardan geri alınmış. Yani büyük çoğunluğu tabii köy, yani küçük yerleşim yerleri ve e, içlerinde de birkaç tane çok önemli Balakliya gibi, e, İzyum gibi, Kupyansk gibi böyle birkaç tane de önemli e, şey var. E, ilçe merkezi veya e, şehirler e, var veya kasabalar var bu ele geçirilen yerlerin arasında. E, Güney bölgesine bakacak olursak e, Herson tarafındaki ilerleyiş, e, Ukraynalıların da söylediği orada dört ila on iki kilometre kadar ilerleme gerçekleştirmişler Herson ilinde. Çünkü orası biraz daha e, zorlu bir bölge ve zaten Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov da e, geçen gün söylemişti. O bölgede çok sayıda su kanalı olduğu için ve bunlar da e, bir nevi e, savunma mevzii olarak kullanıldığı için Ruslar tarafından Ukrayna'nın oradaki ilerlemesi daha zor şekilde gerçekleşiyor ve ayrıca Herson'un e, jeopolitik önemi Harkov e, ilinden çok daha fazla. Yani e, çünkü hem Kırım'ın anahtarı durumunda hem de ayrıca Herson Dnieper Nehri'nin batı yakasında olduğu için Rusların Dnieper'in batı yakasına e, veya Karadeniz'in güney, e, güney sahili boyunca Odessa'ya vesaire bütün o taraflara yapaca-, yapabilecekleri taarruzlarda da bir üs olarak kullanılabilecek bir bölge. O nedenle Ruslar orayı ellerinde tutmak için ellerinden geleni e, yapıyorlar. Fakat Ukrayna makamlarının bugün yaptıkları açıklamaya göre Ukrayna topçusu Herson tarafını, Herson ilinin işgal altında olan bütün bölgelerini yoğun bir topçu ateşi, top ateşi altında tutuyor. Böylelikle ele geçirmemiş olsalar da o bölgeyi yoğun bir top ateşi altına almış durumdalar. Öbür taraftan yine Ukrayna'nın dile getirdiği bir iddia, işgal altındaki bölgelerde pek çok kişi, yani Rusların hizmetinde polis, Rusların emrinde polis olmaktan vazgeçmeye başlamış. Yani daha önceden Rusların bölgeyi ilk işgal ettikleri zamanlarda pek çok kişi orada Rusların hizmetinde polis olmak için başvururken şu anda arka arkaya istifa etme girişimleri başlamış. Hiç kimse orada böyle bir görevi kabul etmek istemiyormuş. Bunun tabii doğruluk payı yüksek olabilir. Yani şu anda tam bizzat orada değilim ama yani doğruluk payı yüksek olabilir. Çünkü Ruslar ani bir şekilde Harkov'dan çekilince, dün de konuştuğumuz üzere, dünkü videoda da konuştuğumuz üzere bu Rusların işgali altında bulunan diğer bölgelerdeki durumu tamamen etkileyebilecek bir şey. Çünkü bir de Rusya'nın resmi açıklaması da şuydu. Biz taktik icabı Donbas'ı savunmak için oradan çekilmek zorunda kaldık. Oradan çekilmeyi tercih ettik dediler. Halbuki Aynı durum, yani Ruslar orada Ruslara güven, güvenen yani ve bir de Ruslar biz burada sonuna kadar kalacağız diyorlar bütün işgal ettikleri bölgelerde. Orada onlara güvenip onlarla işbirliği yapmaya başlayan kişiler, oranın yerel halkından bazı kişiler bir gece bir de bakıyorlar ki ansızın çekip gitmiş Rusya. E, öyle olunca Herson'da bulunanlar da şimdi Rusya yarın öbür gün de buradan bir şekilde çekilebilir diye düşünmeye başlayabilir. Yani bu tabii e, önemli bir husus. Onun dışında peki savaşa şu anda Rusya nasıl bakıyor dersek e, veya Rusya'da e, toplumun farklı kesimleri nasıl bakıyor dersek şu anda Rusya'da halen e, toplumun yaklaşık yüzde yetmişi Putin'in bu savaşı sürdürmesini istiyor. Diğer taraftan Rusya'daki muhalefete bakacak olursak, Rusya'da en azından parlamentoda temsil edilen parlamento içi muhalefete bakacak olursak Rusya Komünist Partisi, Adaletli Rusya Partisi veya eskiden bu hani vefat eden Vladimir Jirinovski'nin başkanı olduğu Liberal Demokrat Parti, bunlar nasıl bakıyor? Bunların hepsi savaşın sonuna kadar sürmesini istiyor. Önceki gün pazartesi günü, on iki Eylül pazartesi günü Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma yeni yasama yılını açtı ve parlamentodaki başlıca konu Harkov'da meydana gelen Rusların Harkov'da uğradığı bozgundu. İktidardaki Birleşik Rusya Partisi milletvekilleri bu konuya hiç değinmek istemediler. Hiçbir şey olmamış gibi yapmaya çalıştılar. Fakat komünistler ve diğer e, muhalefet partileri e, burada e, seslerini yükselttiler e, ve e, Rus Komünist Partisi e, lideri Gennady Zyuganov dedi ki e, bu olay, yani bu e, savaş bir e, Ukrayna özel operasyonu olarak, Ukrayna özel harekatı olarak başladı dedi. Çünkü Rusya'da biliyorsunuz bu savaşa savaş demek yasak. Savaşa, e, bu savaşa orada Ukrayna özel operasyonu diyorlar. Gennady Zyuganov dedi ki e, buna e, bu savaş Ukrayna özel operasyonu diye başladı. Fakat son iki aydır bu Rusya ile bütün Batı'nın bir topyekün savaşına dönüştü dedi. E, ve benzer görüşleri Adaletli Rusya Partisi lideri Sergey Mironov ve e, ayrıca Liberal Demokrat Parti'nin şu anki başkanı Slutski de aynı şekilde e, benzer görüşleri dile getirdiler ve bu savaşın sonuna kadar sürmesi gerektiğini savundu. Üç muhalefet lider ve tavırları bu arada Putin'inkinden daha sert. Dolayısıyla şu anda Rusya'da Putin'in karşısındaki tabii parlamento dışı nasıl bir muhalefet hareketi ortaya çıkar onu şu anda bilmiyoruz. Yani e, bir sokak muhalefeti veya saray içi e, darbe girişimi vesaire bunlar olur mu? Bu bilinmez. Fakat Putin'in karşısındaki bu resmi muhalefet savaş konusunda Putin'den daha sert. Yani Putin'in şu anda karşısında Rusya'da milliyetçi bir muhalefet var. Yani başladığın işi daha da sertleştirerek sonuna kadar götür diyen bir e, muhalefet hareketi var Rusya'da. O nedenle şu anda Rusya işte biraz yaptırımlarla karşılaştı, cephede zorlukla karşılaştı. O nedenle Rusya bu önümüzdeki zamanlarda savaştan çekilir demek hiç gerçekçi değil. Ha öyle bir şey olacak olsa bile bu en azından önümüzdeki bir iki ay içinde gerçekleşmez.
Sonra Ukrayna'ya baktığımız zaman Ukrayna'da şu anda batıdan aldığı silahlarla ve Harkov ilinde bazı bölgeleri geri alınca bu tabii büyük bir beklenti yarattı. Beklentileri yükseltti. Şu anda e, dolayısıyla Ukrayna'da hiçbir şekilde savaşa yakın bir e, gelecekte son vermeye niyetli değilmiş gibi görünüyor. E, dolayısıyla bu kışın e, biraz sert geçeceğini tahmin edebiliriz. E, yani genel beklentiler şu anda bu yönde. E, ve bir de son nokta, şu anda e, Ukrayna ordusu Donbas bölgesinde de bazı bölgelerde ilerleme kaydetmeye çalışıyor. E, orada e, Donetsk ilinde Krasny Liman ya da yeni adıyla Liman e, ilçesine doğru bazı taarruzlarda bulunuyorlar. Limanın özelliği bu arada, yani liman deniyor da orası biraz içeride kalıyor, deniz kıyısında değil. Limanın özelliği demiryolu ağlarının merkezinde olan bir yer olması. Yani Harkov'daki Kupyansk gibi. Orayı Ukrayna ordusu ele geçirirse e, Donbas'taki Ukrayna, Rus birliklerinin durumu da tabii zora girebilir. Evet, ben yine gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Sık bir şekilde aktarmaya devam edeceğim. Sizler kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.